Siz anca böyle adamlarsınız kanka. Siz eğimsiz kolsuz insanlarsınız amına koyayım.
Yazık lan.
Siktirin.
Uzi'yle alamıyor
Var mı la Gengap?
Ha.
Gengap var mı?
Var var.
Vurma da.
Ha, herkese vurabiliyorum. Ama burada değil. Burası güvenli.
Güvenli ne?
Güvenli alan burası.
Vuracağım mı bana?
Sıkamaz.
Vuracağım mı?
Bak reis. Böyle vurabilir miyim? Böyle.
Can...
Canın gitti mi?
Gitti kanka, şikayetçi oluyorum.
Ee, ne yapıyorsun?
Canın gitti mi kanka?
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu yüz elli farklı bir yol. Benden
Baba adamların mekana gideceğiz, işaretlesene.
Baba direkt şurası ya, kırmızı alev.
Sen işaretle de yine de.
Gidelim babacan, sıkıntı yok. Hayırdır la?
Sıçtı ki onlar. Bu sefer sıçtılar işte. Oğlum abinize
değil.
La benim aracım.
Aha, Senin araba, senin arabayı çalmışlar.
İn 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 in.
Amına koyayım, çıkar şu bıçağı.
Yarra yediniz ki sıçtınız.
Şimdi bırak ha.
Aa bu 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 bu. Sıçtın ki.
Ali, Ali sen tanıyorsun.
Amına koydum. Kaçıyor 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 beyler.
Kaçıyor kaçıyor.
Amına koyayım. Onu sikeyim, duvarı deldim.
Ga yazdım yanlışlıkla. O Ali gel.
<laughs> Ali sen kaç Ali. Ali kaç, Ali seni bıçaklayacağım salak.
La gel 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 gel.
Aa, motor
kovalıyor kovalıyor kovalıyor.
Ali çekil Ali. Oğlum çekil.
Ya yarram ne
Ali çekilsene kanka.
Ha, Ali. Amına koyayım ben seni, ne yapıyorsun?
La nerede bunlar? Onur da, Onur düştü.
Amına Ya kanka ben sizin götünüzü sikeyim.
Aa, ben de düşürdüm, ben de düşürdüm bir. Arkadaşını düşürdü. Aldım.
Hadi. Al lan hepsini.
Aa baksana ha, video kaydını aldım ki yaralı vuruyor.
Kanka benim arabamı almışsınız. Ben sana motorumu versem arabayı bana versen.
Tamam.
Tamam baba.
Olur mu?
Tamam.
Kusura bakma baba.
Niye silah çekiyorsun hocam?
Şimdi şu elleri bir kaldırın bakayım. Ha, şu arabaya bir atayım bakayım.
Sık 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 sık. Down down. Ali al. Ali al. Ali al. Ali al. Ali kucakla kucakla kucakla. Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsun kanka? Korona mı diye.
Efe.
Ne Efe yarra?
Kendi Baba al al, gerizekalı beyinsiz.
Kuytu tak mı?
Burada mı tedavi olacağım? Ban mı yedin? Yarram.
Dur oğlum ben yedim.
Kucakla kucak. Oğlum bunu niye kucakladın?
Hocam, hocam, hocam.
Hocam ne hocam?
Ne kral?
iki yüz iki ayak numara kim?
Ne?
Ayak numarama...
iki yüz iki ayak numara.
Bilmiyorum kral nasıl bakıyor.
Buyur kardeşim.
Ben bir şey yapmadım reis. Beni bağlama.
Ali Kaya.
Kanka o merdivenlerin oradayız. Merdivenlerin oradayız.
Dur geliyor. Karakter yüklenmedi ama inşallah sizde. Heh, geliyor. I C destek attı şekli hocam, saygılar.
Niye?
Kanka şimdi selamun aleyküm.
Niye küfür ediyorsun kanka? Niye kanka?
iki yüz seksen sekiz onu da kitle kanka.
Tamam, selamun aleyküm baba, bir atma.
Böyle kimse
Tamam baba, ne yapıyorsun?
Bir konuşalım kanka. Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun baba?
Siz ne yapıyorsunuz? Hayırdır?
Baba video kaydı var, gerizekalı mısın?
Bana ne lan, bende de var.
R D M atıyorsun yarram.
<laughs> R D M'in kafasına yaparız.
I C destek attım hocam. I C destek attım.
Ya gel bak, gel gel I C destek gel hadi.
Yarram, sunucuda whitelist'imi alıyorsunuz, gel diyorsunuz.
Harbi amına koyayım.
Siz anca böyle adamlarsınız kanka. Siz eğimsiz kolsuz insanlarsınız amına koyayım.
Yazık lan.
Siktirin.
Uzi'yle alamıyor.